Akıllı merdiven aydınlatma sistemi. İşte bazı özellikleri. on bir farklı model, adreslenebilir L E D'i destekler. Sadece altı kablo ile kart montajı, dahili WiFi, mobil uygulama, Türkçe arayüz, elliye yakın efekt. Bu efektlere uygulayabileceğiniz yüze yakın hazır renk kombinasyonu. Yani beş bin animasyon, altı yüz farklı tekil rengi seçebileceğiniz renk paleti, kişinin hareket yönünü hesaplama, daima kişinin arkasından kapanan merdiven animasyonu, Google N T P Server ile zaman ayarı, yani L D R, ışık sensörüne ihtiyaç duymadan zamana dayalı sistem açılma, kapanma ve tanımlı efekt oynatma özelliği. Aynı ağa bağlı tüm kartları tek bir yerden eş zamanlama imkanı. Örneğin beş adet kartınız varsa bunun üç tanesi üç katlı villanızın merdiveninde ve iki tanesi villanızın dış cephesinde ise tek bir tuşla bu kartlar eş zamanlı olarak aynı efekti ve rengi uygular. Sıradaki güncellememizde ise Philips Hue sistemi ile eş zamanlama özelliği gelecektir. Detaylı kurulum videosu ve mobil uygulama indirme linklerine kontrol kartı üzerindeki Q R kod ile kolayca erişilebilir. Tek kart ve iki adet sensör fiyatı bin beş yüz lira. Toplu satın alımlarda iskonto uygulanır. Kredi kartı ile online satın alma yakın zamanda aktif olacaktır. İletişim info at akillimerdiven nokta com sıfır beş yüz kırk dört beş yüz on altı altmış beş elli bir.